Evet sevgili gençler, daha önce e, Türkiye'deki tarım faaliyetlerinin e, biliyorsunuz birinci bölümünü anlatmıştık. Bugünkü konumuz ekranda da görüyorsunuz. E, tarımın e, devamını anlatacağız. Tarım ürünlerini bugün inşallah hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Evet, şimdi baktığım zaman tarım ürünleri bir takım gruplara ayırabiliriz. Bunların en önemlisi tahıllar diye bilinen hububatlar. Hububatlar, buğday olarak hemen başlayalım. Buğday biliyorsunuz hem ülkemizde hem de dünyada en çok üretilen tarım ürünlerinin başında gelir. Tahılların başında gelir. Türkiye'de en çok üretilen ve en geniş alana sahip tarım ürünü buğdaydır. Biliyorsunuz buğday özellikle çimlenme döneminde, yetişme döneminde neme, olgunlaşma döneminde ise kesin bir kuraklık ve yüksek sıcaklığa ihtiyaç duyar. Peki bugün tabii ki haritalarımızla çalışacağız daha çok. Haritalarımızla çalışmak bu konuyu daha güzel öğretecektir bize. Şöyle bir haritamıza baktığımız zaman değişik renkler var. Kırmızı, yeşil, sarının tonları var. Tabii ki burada e, en çok yetiştirilen ilimiz biraz daha kırmızı renkle boyanmış. Şöyle bir baktığımız zaman tahıl ambarı olarak bilinen bölgemiz tabii ki İç Anadolu bölgemiz. Özellikle Konya ve Ankara illerimiz tahıl üretiminde, daha doğrusu buğday üretiminde ilk sırada yer alıyor. Zaten şöyle e, baktığımız zaman birinci ilimiz Konya ili. Bunu e, geçen sene e, iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre en çok buğday üretimi Konya'da yapıldığını göstermektedir. Biliyorsunuz e, tarım ürünleri olarak e, A Y T'de veya T Y T'de daha çok A Y T'de e, konu getiriyor. O yüzden bunları A Y T için önemsiyoruz. Arkadaşlar buğday Karadeniz kıyılarında e, dört mevsim yağışlı olmasından dolayı pek e, üretimi yapılmaz. Diğer kıyı bölgelerimizde ise şöyle Akdeniz kıyısı, Ege kıyılarında ya da Marmara kıyılarında da pek üretimi yapılmaz. Burada üretimi yapılmamasının sebebi ise tabii ki neden kaynaklanır? Daha çok gelir getiren ürünlerden kaynaklanır. Evet, hemen hububatların ilki olan buğdayı ne yapıyorum? Geçmiş oluyorum. Peki, buğdayı öğrendik.
Sırada arpa var. Biliyorsunuz arpa da aynen Türkiye'de buğdaydan sonra en çok üretilen tarım ürünüdür. Aynen az önce buğdayda gördüğümüz illeri burada da çok rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Görebiliriz. Konya ili yine e, arpa üretiminde arkadaşlar e, ilk sırayı yer almıştır. iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre. Aynen arpada yetişme koşulları buğdaya benzese de düşük sıcaklıklara ve kuraklığa buğdaydan daha dayanıklıdır. Olgunlaşma süresi ise buğdaya göre daha nedir? Kısadır. Evet, arpayı da öğrendik mi? Evet, hemen bunu da ne yapıyorum? Atıyorum. Peki sıradaki ürünümüz mısır. Mısır nemli ve serin iklim koşullarının hüküm sürdüğü özellikle Karadeniz kıyılarında doğal olarak yetiştirilir. Fakat Karadeniz kıyılarında yetiştirilen mısırın ekonomik değeri pek yoktur. Çünkü insanlar kendi ihtiyaçları kadar üretim yaparlar. Fakat diğer bölgelerimizde yetiştirilen, sulama koşullarına bağlı olarak yetiştirilen mısırın ise daha çok ekonomik değeri vardır. Yani daha çok yağ fabrikalarında kullanılmış olur. Çok ilginç bir bilgi vereceğim şimdi size. Hemen burada da gördüğünüz gibi bakın Konya ili iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre şu anda mısırın en çok üretildiği e, il bazında değerlendiriliyor. Peki diğer yerlere bakarsak Adana ili yani Çukurova, Mersin, Hatay ve bakın şurada Sakarya'da ve Samsun'da da mısır üretiminin miktarı diğer illerimize göre daha fazladır. Evet, mısırı da ne yapıyorum? Geçiyorum. Evet, çeltik yani pirinç. Arkadaşlar eğer şöyle bir soruyla karşılaşırsanız, e, suyu en çok seven iki ürün hangisidir derseniz ya da böyle bir soruyla karşılaşırsanız bunun birincisi pirinç, diğeri ise çay olmalı. Demek ki en çok suyu seven ürün çifti pirinç ve çay yani çeltik. Pirinç, çeltik bitkisinin tohumlarının kabuklarından ayrılmasıyla elde edilir. Bol su ve sıcaklık isteyen çeltik Tava adı verilen, yani arkadaşlar bataklık tarzı tarlalarda yetiştirilir. Biliyorsunuz pirinç Güneydoğu Asya'nın ürünlerinden bir tanesidir. Dünyada Çin, Hindistan, Tayland, Kamboçya gibi ülkelerde daha çok üretimi ne yapacaktır? Yapılacaktır. Pirinç biliyorsunuz devlet kontrolünde. Devlet kontrolünde olmasının sebebi ise pirinç arazileri sulak ve bataklık olduğu için sıtma sineği üretir. Bu da insanlara e, hastalık verdiği için devlet daha çok e, akarsu boylarında üretimini yaptırır. Şöyle bir baktığımız zaman daha çok Trakya'da üretildiğini görüyoruz. Özellikle e, Edirne ili Meriç Nehri kıyısı e, il bazında birinci ve tabii ki Orta Karadeniz bölümümüzde de üretimi nedir? Vardır. Şurada e, Hassa, Hatay Hassa civarında da kısmen e, pirinç üretimi de vardır. Peki pirinci de öğrendik. Tahıllardan ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Neye? Sanayi bitkilerine. Arkadaşlar sanayi bitkilerinin başında şeker pancarı var. Evet, şeker pancarı biliyorsunuz ekim alanı Türkiye'mizde, yani doğal ekim alanı ülkemizde en geniş olan ürünlerden bir tanesidir. Tabii ki bu e, geniş olması bunun e, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde üretilecek anlamına da gelmesin. Şeker pancarı gördüğünüz gibi daha çok iç bölgelerde tercih edilmiş. Bakın şuralara, iç bölgelerde. Zaten İç Anadolu bölgesi ve Konya ili de şeker pancarı üretiminde nedir? Bir numarayı almaktadır. Bakın şöyle Karadeniz kıyılarına, Kastamonu hariç Batı Karadeniz'e, Marmara kıyılarına, Ege ve Akdeniz kıyılarına baktığınız zaman pek üretimini göremezsiniz. Çünkü burada daha çok gelir getiren ürünler nedir? Tercih edilmektedir. Arkadaşlar şeker pancarı ılıman iklim bitkisidir. Yetişme döneminde neme ihtiyaç duyar. Hasat döneminde ise kesin kuraklık ister. Kıyı bölgelerinde dediğim gibi pek üretimi yapılmaz. Özellikle şeker pancarı çabuk bozulduğu için arkadaşlar kısa sürede işlenmesi gerekiyor. Hemencecik toplandığı yerlerde fabrikaların kurulması gerekiyor. Ayrı bir hususa geçiyorum şeker pancarı ile ilgili. Şeker pancarı küspesi biliyorsunuz hayvan yemi olarak kullanıldığı için şeker fabrikalarının bulunduğu yerlerde e, yem sanayi ve besin daha doğrusu besi hayvancılığı gelişme göstermiştir. Hemen şöyle haritamıza bir daha bakın arkadaşlar. Konya ili özellikle Torku şekerden bunu hatırlamanızı tavsiye ederek şeker pancarında ne yapıyorum? Hoppa geçiyorum. Evet, buraya kadar herhalde bir sıkıntı yok. Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi geçiyoruz tütüne. Özellikle bu tütünü içenler bilir. Ben tavsiye etmem. Kesinlikle tütün zararlı. Fakat tütün arkadaşlar bir sanayi e, bitkisidir. Özellikle ana vatanı Amerika. Tütün bitkisi on altıncı yüzyılda Avrupa'ya, oradan da Anadolu'ya gelerek e, geliştirilmiş, yetiştirilmiş bir bitkidir. Çimlenme ve büyüme döneminde su ister, kesinlikle kıraç topraklarda yetiştirilmesi daha uygundur. Hemen arkadaşlar şöyle bir bölge bazında baktığımız zaman, bölge bazında baktığımız zaman görüyorsunuz bakın Ege bölgesi birinci, il bazında ise Denizli ili arkadaşlar burada birinci olarak görünüyor. Onun yanında bakın Manisa'yı görüyoruz ve Ege'nin diğer illerinde çok rahat bir şekilde görebiliriz. Hemen şuradan hoppa bakın nereye geçiyoruz? Samsun ve Tokat illerinde de nedir? Üretimi yapılıyor. Onun yanında bakın Güneydoğu'da özellikle Adıyaman ve Doğu Anadolu'da ise yine Adıyaman'ın komşusu olan Malatya'da ve tabii ki bir de Batman'da, Hatay'da kısmen e, üretimi yapılır. Yayladağ ilimizde bu geçmişte daha fazlaydı ama günümüzde daha da azaldı. Biliyorsunuz bir husus daha var tütünle ilgili. E, tütün devlet kontrolünde üretimi yapılır ve tabii ki neden devlet kontrolündedir? E, neden kaynaklanır arkadaşlar? Çünkü kalitesini düşürmemek için e, devlet kontrolünde olacak. Evet, bunu da geçiyorum. Pamuk. Yetişme döneminde bol su, olgunlaşma döneminde kesin kuraklık ister. Sulama yapılması şarttır. Geçirimli topraklarda yetiştirilir ve ilkbahar sıcaklıklarının yeterli olması gerekecek. Tabii ki geçmişte pamuğun bölge olarak bazında Ege bölgesi birinciydi. Şu anda arkadaşlar GAP'la beraber sulamanın yaygınlaşmasıyla bakın Şanlıurfa ili e, nedir? Birinci ve Güneydoğu Anadolu bölgesi pamuk üretiminde birinci konuma geçmiştir. Doğu Anadolu'da mikroklimadan dolayı Iğdır ilimizde de pamuk tarımı ne yapacaktır? Yapılmaktadır. Evet, hemen pamuğu da geçiyorum. Çay. Tabii ki biz Türkiye olarak E, çayı çok fazla tüketen bir milletiz. Dünyada en çok çay üretimi Çin'de, en çok çay tüketimi ise arkadaşlar bunu öğretmen arkadaşlar da çok iyi bilir. Ee, tabii ki Türkiye'de biz millet olarak çaycı bir milletiz. Evet, çay bitkisi biliyorsunuz ana vatanı Güneydoğu Asya, az önce dedim. Özellikle bizim ülkemizde Doğu Karadeniz kıyılarında ve özellikle Rize ilimizde üretimi yapılır. Onun dışında Artvin, Trabzon, Giresun ve Ordu'da. Bol e, bulutlu, yağışlı, kapalı bir e, gökyüzü ister arkadaşlar. Her dönem nemli toprak ister. Özellikle çay e, Türkiye'mizde tabii ki ekim alanı en dar olan ürünlerden bir tanesidir. E, hemen burada üretildiği yerde de bakın arkadaşlar Çaykur fabrikaları genelde şu bir, iki, üç, dört, beş tane ilimizde ne yapmıştır? Sıralanmıştır. Eğer iklim seçiciliği e, yüksek bir ürün sorulursa sorularda cevabınız arkadaşlar çay olmalıdır diyorum ve çayı da ne yapıyorum? Hoppa geçiyorum. Evet, haşhaş. Haşhaş. Tıp sanayisinde kullanılır, ilaç sanayisinde kullanılır, uyuşturucu yapımında kullanıldığı için devlet kontrolündedir. İklim ve toprak seçiciliği düşük. Türkiye genelinde yetiştirilebilecek bir tarım ürünüdür arkadaşlar. Fakat devlet kontrolünde olduğu için daha çok e, Ege bölgesi tercih edilmiştir. Ve burada da arkadaşlar Afyon ili il bazında birinci olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Evet, haşhaşı da hemen geçiyorum. Gül. Biliyorsunuz gül diyarı arkadaşlar Isparta. Hemen hemen yüzde yüzü göller e, yöresi diye ta, tabir edilen iki e, ilimizden bir tanesi, daha doğrusu iki il demeyelim de e, Isparta ve Burdur illerini kastediyorum. Özellikle Isparta'da üretim yapılır. Akdeniz bölgesinde neredeyse arkadaşlar Isparta'da yüzde yüzü e, üretilir. Anasona gelecek olursak sıcak ve güneşli bir iklim istiyor. İç Batı Anadolu'da yani yine Göller yöresinde e, arkadaşlar yetiştirilen bir ürün. Alkol üretiminde, tıpta ve eczacılıkta anason biliyorsunuz kullanılıyor. Evet, bunu da geçiyorum. Yorulduk mu arkadaşlar? Yorulmadık değil mi?
Peki şimdi yağ bitkilerinde yani arkadaşlar ayçiçekteyiz. Yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde güneşli bir iklim ister. Bu nedenle Karadeniz kıyıları Kuzeydoğu Anadolu dışında sulama problemi olmayan tüm bölgelerimizde üretim yapılır. Üretimin neredeyse dörtte üçünü Marmara bölgesi yani arkadaşlar Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli illerimiz kapsar ve tabii ki burada Tekirdağ ile arkadaşlar ayçiçek üretiminde birinci. Son yıllarda özellikle Konya ve Adana bakın e, göze çarpıyor. Konya ve Adana'da da e, muhtemelen sulamanın yaygınlaşmasıyla, özellikle Konya'da sulamanın yaygınlaşmasıyla üretimi bayağı bir yoğunlaşmıştır. Evet, bunu da hemen şöyle ne yapıyorum? Kenara atıyorum. Şimdi bir tipik Akdeniz meyvesine geçiyoruz. Evet, Akdeniz meyvesi arkadaşlar, daha doğrusu Akdeniz ikliminin karakteristik ürünü nedir diye sorulursa zeytin diyeceksiniz. Biz hem zeytinde hem de zeytinyağında arkadaşlar öncü ülkelerden bir tanesiyiz. Evet, şöyle bir baktığım zaman özellikle kış ılıklığı isteyen ürünlerin başında gelir. Yaz kuraklığına karşı dayanıklıdır. Özellikle yağ endüstrisinin önemli ham maddesi olması yanı sıra yaprakları da arkadaşlar sabun sanayisinde kullanılır veya çayı demlenip de içilebilir. Zeytinde özellikle Ege bölgesi yani arkadaşlar şöyle hemen bakıyorum. Aydın ilini TÜİK verilerine göre ne yapabiliriz? Birinci olarak sayabiliriz. Fakat şurada bakın özellikle GAP'la beraber iklimin biraz daha e, ılımanlaşmasıyla e, buradaki illerimizde de üretimi ne yapmaktadır? Yapılmaktadır. Özellikle Güney Marmara'yı, Gemlik'i, Bursa'yı, Ayvalık'ı, Çanakkale'yi arkadaşlar sofralık zeytinde tabii ki unutmamak gerektiğini düşünebiliriz. Hatay ilinde de arkadaşlar üretimi tabii ki e, çok fazla da yapılır. Evet, hemen zeytini de ne yapıyorum? Geçmiş oluyorum. Sıradaki ürünümüz Akdeniz'in birinci olduğu ürünlerden bir tanesi soya. Evet arkadaşlar, soya fasulyesi ana vatanı Güneydoğu Asya, yani Uzak Doğu Asya'da diyebiliriz. Yani arkadaşlar Çin, Hindistan gibi, Japonya gibi ülkeler diyebiliriz. Zaten orada soya ve soya yağı, soya e, sütü tüketimi fazladır. Türkiye'mizde de üretimi bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra başlamıştır. Toprak seçiciliği az.
Su ve sıcaklık isteği yüksek olan bir bitkidir. Hemen bölge bazında Akdeniz bölgesi, il bazında ise Çukurova, yani arkadaşlar Adana ilimizin birinci olduğunu burada söyleyebiliriz. Hemen soyayı da geçiyoruz. Yer fıstığı Osmaniyeliler çok iyi bilir. Çok güzel bir üründür. Çikolata fabrikalarında kullanılır. Sıcak ve nemli iklim koşullarında üretimi yapılır. Arkadaşlar şimdi yer fıstığını Osmaniyeliler diyecek ki yer fıstığı Osmaniye, Osmaniye hocam. Evet, Osmaniye tabii ki. Osmaniye bundan on on beş yıl önce arkadaşlar biliyorsunuz Adana'ya bağlı olan bir ilçemizdi. Ama bugün il oldu ve büyümekte. Ve tabii ki yer fıstığı Osmaniye ile ünlenmiştir. Fakat iki bin on dokuz, iki bin on dokuz TÜİK verilerine baktığım zaman Adana ili yer fıstığında birinci olarak görülmektedir. Yine neredeyse yüzde doksan beşi Akdeniz bölgemizde üretimi yapılır. Susama geçince arkadaşlar biliyorsunuz pastalarımızın vazgeçilmez ürünüdür. Helva yapımında kullanılır, bisküvi sanayisinde kullanılır. Sıcak iklim koşullarında tarımı ancak bunun yapılabilir. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi arkadaşlar susam üretiminde GAP'la beraber ön plana geçen bir bölge olarak karşımıza çıkmıştır. Evet, meyve olarak da arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de iklim çeşitliliğinden dolayı e, belki e, onlardan fazla e, meyve üretimi yapılmaktadır. Ve ekonomik açıdan da çok önemli yerde olan meyvelerimiz vardır. Tabii ki elma, üzüm, turunçgil, fındık, incir ve muz arkadaşlar bizim Türkiye olarak dünya fındık, kiraz, kayısı, ayva, kuru incir gibi ürünlerde birinciyiz. Evet, kavun, karpuz, vişne, kestane üretiminde ise arkadaşlar bunu şöyle bilelim, dünyada ikinci sıradayız. Evet, şimdi buradaki hemen meyvelerimize bir birlikte göz atalım. Üzüm. Sevmeyen var mı arkadaşlar üzümü? Evet, yani üzüm sevilmez mi değil mi? Üzüm candır der bir Malatyalı amcamız. Evet, şimdi üzüme baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'de ekim alanı geniş olan ürünlerden bir tanesidir. Ve üzüm arkadaşlar yetişme alanı ve üretimi en fazla olan meyve, aynı zamanda soğuğa karşı en dayanıklı olan iki üründen bir tanesidir. Bir tanesi elma, bir tanesi ise işte arkadaşlar Üzümdür. Evet, üretimde neyi görüyoruz arkadaşlar? Ege bölgesini görüyoruz ve Manisa ili üzüm üretiminde birincidir. Dünyada önde olduğumuz meyvelerden bir tanesidir. Kuru üzümde arkadaşlar dünya birincisi olarak şu anda biliniyoruz. Evet, üzümü de geçtim. Şimdi elma. Arkadaşlar elma kalbe çok iyi gelirmiş. Elma çok faydalı bir ürün. Her gün bir tane tavsiye ediyorum sizlere. Evet, soğuğa dayanıklı iki üründen bir tanesidir dedik zaten. Hatırlayalım, bir tanesi üzümdü. İşte arkadaşlar diğeri ise elma. Evet, soğuğa dayanıklı. Türkiye'de arkadaşlar herhalde üzümden sonra en çok üretim yapılan ikinci meyve. Özellikle haritada da görüyorsunuz. İç Anadolu bölgesi ve Akdeniz bölgesi, özellikle göller yöresinde üretimi fazla. Hani Amasya elması, Amasya elması. Bakın arkadaşlar, Amasya burada üretimi. Isparta, Karaman, Niğde, Mersin, Konya, Antalya, Kayseri, Kahramanmaraş'tan daha azdır. İşte burada göller yöresindeki özellikle Isparta ili Eğridir arkadaşlar elma üretiminde birinci olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ve hop bunu da geçiyorum turunçgile. Evet, geldik bizim meyvemize. Narenciye arkadaşlar. Narenciye size bir soru. Narenciye Akdeniz meyvesi midir yoksa muson meyvesi midir? Akdeniz der gibisiniz değil mi? Evet arkadaşlar, Akdeniz değil, muson meyvesidir. Evet, portakal, mandalina, limon, greyfurt e, gibi meyveleri kapsar. Ana vatanı Güneydoğu Asya. Yüksek sıcaklık ve bol su istiyor. Türkiye'de üretilen tarım ürünleri arasında don olayına karşı en hassas ürünlerden bir tanesidir arkadaşlar. Don olayına karşı en hassas. Soğuk vurma olayı vardır. Eğer biliyorsunuz e, turunçgil kışın yetişen bir meyvedir. Eğer kışın sıcaklık sıfırların altına inerse portakalda, mandalinada arkadaşlar soğuk vurma olayı olur ve e, ürünlerimiz zarar görebilir. Evet, Akdeniz bölgesi, Akdeniz kıyıları İzmir'in kuzeyine kadar arkadaşlar buradan çıkabiliriz ve daha yukarısı olamaz. Çünkü deniz kenarı da olsa arkadaşlar sıcaklık Marmara'da ve Karadeniz kıyılarında kışın sıfırın altına düştüğü için üretimi pek yapılmaz. Şurada bakın Rize ilinde biliyorsunuz mikroklimadan, fön rüzgarlarından dolayı bir mandalina üretimi vardır. Onun dışında Hatay, Dörtyol, Erzin, Adana, Kozan, Mersin, Antalya, Finike, Burdur, Muğla, Aydın ve İzmir'e kadar üretimi yapılır.
Fakat Akdeniz bölgesi üretimde birincidir diyerek bunu da hemen geçiyorum. Fındık sevmeyen var mı arkadaşlar? Çok güzel bir meyve değil mi? Ama gerçekten şu anda çok pahalı. Evet, dünyada önde olduğumuz ürünlerden bir tanesidir. Karadeniz bölgesinde neredeyse yüzde seksen beşi üretilir. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, Ordu ili fındık üretiminde birinci. Hemen Giresun, Trabzon, Samsun, Tokat, Artvin, Sinop, Kastamonu, Bartın, Zonguldak, hatta Düzce, Sakarya ve Kocaeli, yani bunun neredeyse yüzde on beşi de Marmara bölgesinde üretim yapılır. Ilık ve nemli iklimlerde yetişir. Humus oranı yüksek topraklar sever. Bu nedenle üretimi Karadeniz ve Marmara bölgelerinin kıyılarında yapılmaktadır. Dünyada birinci olduğumuz bir ürün. Arkadaşlar önemli ihraç ürünlerimizden bir tanesidir diyerek bunu da geçiyorum. Evet, çocukların vazgeçilmezi muza geçiyoruz. Ülkemizde ekim alanı, yani doğal ekim alanı en dar olan iki ürün sorulursa kıymetli arkadaşlar, birincisi muzdur, ikincisi ise nedir? Çaydır. Tropikal kökenli bir meyve. Türkiye'de doğal yetişme alanı bu nedenle dar. Üretimin neredeyse tamamı Akdeniz bölgesinden sağlanır. Ve tabii ki Mersin, Anamur, Antalya, Gazipaşa arasında üretimi yapılacaktır. Yine de ihtiyacı karşılamadığı için önemli ithal ürünlerimizden bir tanesidir diyerek bunu da geçiyorum. Evet, incir, kuru incir de yine arkadaşlar dünyada önde olduğumuz ürünlerdir. Akdeniz iklim kuşağında yetiştirilen incir soğuğa dayanıksız bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki Ege bölgesi ve Aydın ilimizi arkadaşlar incirde unutmamız gerekiyor. Unutmamamız gerekiyor. Evet, Antep fıstığı arkadaşlar, şöyle bakın, hemen geçtim Antep fıstığına. Antep fıstığı da arkadaşlar bizim sevdiğimiz e, kurutularak tüketilen e, meyvelerden bir tanesidir. Yazların sıcak ve kurak geçtiği, yağış ve nemin az olduğu yerlerde üretilir. Evet, biliyorsunuz e, Türkiye'de üretimin büyük bir bölümü arkadaşlar Şanlıurfa, Gaziantep ve Adıyaman gibi illerimizde yapılır. Sizce e, Antep fıstığında son TÜİK verilerine göre hangi ilimiz birincidir arkadaşlar? Bakın buraya dikkat ve bakın Şanlıurfa arkadaşlar. Ve ardından Gaziantep ve Adıyaman gelmektedir. Dünyada Öyle zannediyorum. Ee, İran'dan sonra Türkiye ikinci olarak e, e, veya üçüncü olarak arkadaşlar karşımıza çıkmaktadır. Ve geçiyorum hoppala diğer ürünlerimize. Evet arkadaşlar. Yeşil mercimek ve kırmızı mercimek. Biliyorsunuz bu iki ürün baklagillerden en çok üretilen ürünlerden iki tanesi. Ve kurak iklimleri seviyor. Tam böyle bozkırdır arkadaşlar. Ve yeşil mercimek İç Anadolu'da e, en çok üretiliyor. Yozgat ilimiz birinci. Kırmızı mercimeğe geçersem Güneydoğu Anadolu'da Diyarbakır ili birinci olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Kayısıya bakarsak yine bu meyvelerimizden bir tanesi. Doğu Anadolu'nun zaten birinci olduğu ürünlerden bir tanesidir. Ve Malatya ilimizi kayısıda unutmayalım. Ee, yine Malatya'dan sonra Iğdır ilimizde de arkadaşlar kayısı üretimi çokça yapılmaktadır. Yumrulu bitkilerimizden yine patatese bakacak olursak İç Anadolu'da Niğde arkadaşlar birinci olarak karşımıza çıkıyor. Yine burada tabii ki nohut üretiminde İç Anadolu ve Yozgat ili birinci. Ee, son yıllarda çokça konuşuldu kenevir üretimi yine arkadaşlar Karadeniz bölgesinde özellikle Samsun ilimizde birinci olarak e, şu anda üretimi yapılmakta ve keten olarak da Marmara bölgesinde daha çok Kocaeli ilimizde ne yapmaktadır arkadaşlar? Üretimi yapılmaktadır.